Maç kaldığı yerden devam ediyor. Defanstan kısa paslarla çıkmaya çalışıyoruz. Top kalecimiz Erhan'da, İlhan'da. İlhan'dan Batuhan'a. Batuhan'dan bir uzun top. Sağ kanatta. Sağ kanatta Miraç Semiz. Mükemmel gol! Mükemmel bir gol! Mükemmel bir gol. Emre Yanık. Emre Yanık'tan mükemmel bir gol. Emre Yanık. Emre Yanık dakika on bir, on iki, dakika on iki. Sol kanattan geliyoruz. Sol kanattan içeri güzel bir orta. Gol olur mu? Gol olur mu? Gol! Melih Rahman Nişancı! Melih Rahman Nişancı iki sıfır oluyor. Çayelispor iki, Erzincan Ulalarspor sıfır. Dakika on dört. Kısa paslarla. Evet, topu kaptık. Güzel bir ara pas. Mükemmel. Gol olur mu? Gol olur mu? Gol olur mu? Gol olur mu? Gol! Hakeme bakıyorum. Offside yok.